Şimdi durunuz. Şu tabloyu şöyle bir gözden geçirdiğimiz zaman bir kere burada şuna uyanmamız gerekiyor. Bakın iki tane önemli soru yeri var burada. Bunlardan birincisi şu. Anayasa değişiklik teklifi kaç milletvekiliyle yapılır? 184. Bu bir. İki. Mecliste anayasanın değiştirilmesine ilişkin kanun en az ne kadar oyla kabul edilecek ki söz konusu kanun Cumhurbaşkanı tarafından onaylanabilsin? Bakın dikkat edin tahtaya arkadaşlar. 330. 330'un yanına yıldızı attık. Şimdi o zaman yavaş yavaş sorumuza dönelim ve cevabımızı artık yapıştıralım. Bakıyoruz değerli arkadaşlar. Sorumuzda demiştik ki anayasa değişikliğine ilişkin teklifin kabul edilebilmesi için meclis üye tam sayısının en az ne kadarının kabul oyu kullanması gerekir? O zaman cevabı siz söyleyin. Tabii ki duyabiliyorum arkadaşlar. Yanıtımız D seçeneği. 330 hocam diyorsunuz. 330 tane milletvekili anayasanın değiştirilmesi için kanunu onaylayacak ki anayasa değişikliği yapılsın. O zaman sorumuzun yanıtı D seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Sonraki sorumuza geçiyoruz. Bakalım değerli arkadaşlar sorumuza. Anayasa değişiklikleri yalnızca şekil bakımından denetlenebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu denetimi yapmaya yetkili organdır? Değerli arkadaşlar, basit bir cümle ile bizim Anayasa Mahkememiz var. Anayasa Mahkemesi varsa kanunların, kanun hükmünde kararnamelerin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün şekil ve esas bakımından anayasaya uygunluğunu denetleyen mahkemedir bu. Bitmedi daha. Soruya yönelik söylüyorum. Anayasa değişikliklerini ise sadece ve sadece şekil bakımından denetler. Kim denetler? Anayasa Mahkemesi denetler. O zaman şimdi sorumuzu tekrarlıyorum. Anayasa değişiklikleri yalnızca şekil bakımından denetlenebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu denetimi yapmaya yetkili organdır? A. Türkiye Büyük Millet Meclisi. B. Anayasa Mahkemesi. C. Danıştay. D. Yargıtay. E. Sayıştay. Yanıtımız Anayasa Mahkemesi. Doğru cevap B seçeneği. O zaman anayasa değişikliği diyorsa, kanunlar diyorsa, kanun hükmünde kararnameler diyorsa, TBMM iç tüzüğü diyorsa ve bunların denetimiyle ilgili, yargısal denetimiyle ilgili bir soru geliyorsa ne yapıyoruz? Gözümüzü kapatıyoruz. Anayasa Mahkemesi'ni arıyoruz. Yanıtımız B seçeneği arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bizden ne isteniyor? Bir Cumhurbaşkanı